Evet, selam millet. En son <clears throat> Salihli inşasına devam ediyorduk. Ne yaptım ben yayın dışı? Yörük Mahallesi'ni ve 5 Eylül Mahallesi'nin yol yapısını kurdum. Ben bunu kaydedemedim tabii. YouTube'a atamadık o yüzden. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdilik. En son yapılan yerler Yörük Mahallesi yerleşimleri başlandı. Avar Caddesi'nin altına konuşlandı. Kırveli ile yan yana denk geldi. Arkalarında da Dede Taşı var. Onların ilerisinde de 5 Eylül Mahallesi konuşlandı. Henüz daha yerleşime açılmadı. Başlayacak şimdi birazdan. Sanayimiz genişliyor. Böyle devam edeceğiz. Şimdi yavaştan ne yapsak? Bugün şöyle Çınarlı Caddesi'nin nereye kadar olsun? Kızıl Elma'ya kadar olsun diyelim. İyi akşamlar abla, hoş geldin. Şöyle Kızıl Elma'ya kadar uzattığımızı farz edeceğiz. Şurası <clears throat> Avar Caddesi'ndeki kavşak. Buradan döneceğiz Çınarlı Caddesi'ne, Kızıl Elma'ya doğru uzatacağız. Şuradan yolumuzu çekelim. Başlatalım bu arada. Yerleşmeye de devam etsinler. Şuralara. Hafif sanayi ihtiyacı varmış. Sanayiyi şuradan genişletelim. Şöyle yerleşsin sanayi eşrafı. Aynen. Şuradan gelirlerimiz iyi. Vergileri %13'e çekelim biraz. Vergi alalım. Eğitimsel sıkıntı var. Eğitimsel sıkıntıyı şöyle çözeceğiz. Bir tane daha şuraya Gazi İlköğretim Okulu'nu yerleştireceğiz. Şöyle atalım. Ha, atmıştık gerçi değil mi? Pardon. Ben onu yayın dışında atmıştım. Tamam, bu da dursun. Bunu başka bir okul yapacağız. Bunu da Fahriye Hanım yapacağız o zaman. Şuraya alalım şimdilik. Aleykümselam Furkan. Furkan ne yapıyoruz? Salihli'yi inşa ediyoruz. Burası da Fahriye Hanım İlköğretim Okulu olsun. Yanlış yazdık. Düzeltelim. Tamam.
Şimdi bunun yanına da <laughs> aday mısın? Tamam, ileride seni bir mahalle seç. O mahallenin muhtarlığına verelim. Seç bir mahalle kendine. O mahallenin muhtarını sen yapacağız. Buradan bir de Salihli Anadolu Lisesi'ne ekleyelim. Bunun yanına Türk Birliği de gelecek ileride. Düzenlemesini yapacağız. Şu an 5 Eylül'e koyuyorum da ileride bunu Cumhuriyet Mahallesi kurulduğunda oraya alacağız. İhtiyaç olduğundan dolayı şimdilik buraya gelsin. Şöyle. Yanlış mı koyduk? Bir dakika. Abi yine ilkokul koymuşuz ya. Yanlışlıkla. Sana bir Borlu Mahallesi. Borlu Kıraathanesi'nin oraya ayarlayacağım sana. Education'a bir bakalım. Tamam, yeteri kadar. Diyebiliyor muyum burada? Burası zaten şöyle çift line yapsak. Yok. Burası böyle zaten. Tamam. Şundan çekeceğiz. İş geliş. Yanları da yürümeli aynen bu yoldan. Şöyle Çınarlı'yı bir uzatalım. Çınarlı inşamıza başlayalım abi. Şuraya kadar bir gelelim. Şöyle. Şimdi elektriğimiz yerinde mi? Her yer alıyor elektriğini. Suyumuz. Sıkıntıya girecek ileride. Şimdilik yeterli ama dursun. Şimdi mahallelerden Çınarlı Caddesi'ne bağlantıları atalım. Şu yol kullanalım. Şuradan. Mesela Yörük Mahallesi bağlantısını atalım. Dedetaşı'ndan bir bağlantı atalım. 5 Eylül'den de şöyle şuradan sahil deniz kenarına yok. Şuradan kenardan atalım. Orayı başka bir amaçla kullanırız. Çınarlı'nın etrafı nasıl? Çınarlı etrafı işletme dolu abi. Buralara hep işletme gelecek. Yol kenarına. Bu işletmeleri isimlendireceğiz. Yayın yok mu? Yayın gitti mi?
Tekrar açtık yayını. Gelmiş olması lazım. Yayını bir ayarlayıp hemen geri dönüyorum. Dönemiyorum. Neyse, yayın gitti, ona yapacak bir şey yok şimdilik. Yayınsız devam edelim. Ne yaptık? <clears throat> Şuralara işletmelerimizi attık. Buraya da Cumhuriyet Mahallesi yapacağız. Şu Çınarlı'yı bir boyayalım. Şurası, ops, biraz yamuk oldu ama. Tamam, şöyle. Çınarlı Caddesi olsun. Aynen. Burayı da Cumhuriyet Mahallesi ilan ediyorum. Planning. Şu bölgede Cumhuriyet Mahallesi olacak. Tabii bunun şu kısımları da Cumhuriyet Mahallesi olacak. Çınarlı'nın diğer tarafı. Tamam. Şimdi yerleşimlerine devam edelim buranın. Şöyle ara yollar atalım Cumhuriyet Mahallesi'ne. Şöyle olsun. Daha sonra şuradan bir Çınarlı'ya bağlantısı olsun. Şöyle uzasın Cumhuriyet Mahallesi. Konutları. Şöyle gel.
Tamam, şimdilik böyle olsun. Burayı da aynı şekilde uzatalım. Yani böyle belediyeye doğru uzayan sokakları var. Yanlış hatırlamıyorsam. Sadece aralardan küçük birkaç bağlantıları var. Şöyle birbirlerine. Mesela şu şekilde. Aynen. Şu evleri yıkmadan şöyle uzatalım. Şuradan uzatalım. Aynen. Buradan da bir bağlantı atalım şöyle. Tamam, şimdilik böyle olsun. Cumhuriyet Mahallesi yerleşimlerine başlamadan önce okullarımızı, az önce yapmış olduğumuz okullarımızı bir taşıyalım. Fahriye Hanım İlköğretim Okulu. Şurada Çınarlı Caddesi'nin solunda, sağında, aşağısında. Şöyle Cumhuriyet Mahallesi'nden Dedetaşı'na giderken şuralara bir yerlere tekabül ediyordu. Salihli Anadolu Lisemiz neredeydi? Onu bulalım. Nereye koyduk? Koymadık tabii. Evet, koymadık. Bunların su hattını çekelim önce. Birazdan koyacağız onunla. Boş yer kalmasın. Şuradan şöyle uzatalım. Susuz kalmasınlar. Şunu da şöyle uzatsak yeterli olur. Elektrik çekmemiz lazım bir de oraya. Şu yerleşimler gelince senin elektriğin gelecek. Şimdilik sen sabret. Şuralardan sana yerleşimler açıldıktan sonra elektriğin gelecektir. Sıkıntıya girecek elektriğimiz tabii. Şimdi paramız geldiğinde Salihli Anadolu Lisesi'ni kuracağız bunun yanına. Sonra bir de buraya Türk Birliği Lisesi'ni kuracağız. Onun haricinde yerleşimler başlasın. Şu alan boş kalsın. Şunu şöyle çıkaralım. Aynen buradan geri kalan alanları şöyle dolduralım. Şu iç kısımları yerleşim alanını açalım. Şuralarda yerleşim. Şuralarda. Tamam. Pazar yeri olacak tabii. Şu alanı pazar yeri olarak ayırmayı düşünüyorum. Pazar pazarı. Onun haricinde devam. Gelecek elektriğin gelecek, sabret. Şuralara bir yerleşsinler. Halk. Acilinden şuralara yerleşin abi.
Çınarlı'mızın işletmeleri yerleşiyor mu? Henüz yerleşim yok. <coughs> Bir hızlandıralım. Şöyle Çınarlı Caddesi ve Cumhuriyet Mahallesi yerleşmeye başlasın. Biraz da para kazanalım. Tabii Salihli Anadolu Lisesi gelecek şimdi. Az kaldı. Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun Salihli Anadolu Lisemizde. Çok iyi. Siz elektriği alacaksınız. Şuralar bir yerleşsin. Bekleyin, sabredin. Sıkıntıya sokmayın beni de. Siz de girmeyin. Mutluluk oranlarına bakalım. Fena değil. Sen buradan elektrik sen de mi çekemiyorsun? Çekiyorsun. Güzel. Hadi abi şuradan ya. Tamam. Anlaşıldı. Biz şuradan şöyle yapmadıkça olmayacak bu. Güzel. Tekrar azaltalım. Şimdi elektriğimiz sorun olacak demiştik. Buraya bir adet daha tribün atalım. Attık. Bu bir miktar şu an elektrik sorununu aynen çözecektir. Suyumuza bakalım. Su için de buraya bir tane daha pompa atalım. Şöyle attık. Bu da su problemini giderecek. Aynen. Çalışıyor musun normal bir şekilde? Çalış. Aynen. Tamamdır. Güzel. Hızlanalım. Şimdi nelerimiz var? Plaza with trees. O elektrik. Aynen. Elektrik yetmemeye başladı. <clears throat> Şundan bir adet daha atacağız buraya. Bu şart oldu. Yetiyor mu? Yetmiyor. O zaman elektriğe harcadığımız bütçeyi artıralım. %130'lara çekelim. Elektriğe biraz yatırım yapmamız gerekti. Muhtemelen şu sudan dolayı elektrik harcaması arttı. Şu an problem yok. Ne oluyor şu an? Cumhuriyet Mahallesi ve <clears throat> şöyle Çınarlı Caddesi'nin dükkanları tabi başlamamış, daha başlayacak yerleşmeye.
Şuraya pazar yeri kuracağız. Pazar yerini bakalım bulabilecek miyiz? Var mı? Neymiş bu? Basketbol kort. Balon tur istemez. Plaza piknik alanı diyor. Yemek yiyebilecekleri, takılabilecekleri mekanmış. Bu neymiş? Bu da arkadaşlarıyla takılabilecekleri mekan. Bu neymiş? Paradox Plaza. Bu da değişik oyunlar oynayabilecekleri falan. Bunlar pazarla alakası yok. Botanik bahçesi istemez. Köpek parkı istemez. Bouncy Castle Park istemez. Şunu yavaşlatabiliriz bu arada düşünürken. Sanayimiz de yetersiz kalmaya başladı. Uzatmamız gerekecek sanayiyi de. Bu bölümü birazdan noktalayıp bir sonraki bölüm için şurayı alıp sanayiyi genişletme çalışması yapabiliriz. Paramız da birikti. Pazar pazarı için bir şey arıyorum şu an ama böyle bir elimizde bir şey yok gibi. Bu ne? Japon Park. Yok abi. Bu ne? Winter Market ha, var ama pahalı. Heh, Statue of Shopping. Statue of Shopping. Bunu pazar pazarı gibi görüp ekleyebiliriz. Şuraya. Nereyi bırakmıştık onun için? Şu alanı boş bırakmıştık. Bu neymiş? Life and Death anıtı. Komşu parkı. Yok. Tam en mantıklısı bu gibi duruyor ya. Statue of Shopping. Şurası pazar pazarımız. Şöyle. Şuraya. Hayırlı uğurlu olsun. Burası pazar pazarı arkadaşlar. Halkımız kullansın. Şimdi buraların yerleşimi tamam. Cumhuriyet Mahallesi yerleşecek. Salihli Anadolu Lisesi ve Fahriye Hanım İlköğretim Okulu tamam. Pazar pazarı tamam. Çınarlı Caddesi işletmeleri tamam. Bunlar kuruldukça isimlendireceğiz. Şimdi şuradan bir sanayi alanı için şu yan tarafı satın almak istiyorum. Genişleyelim. Şöyle. Tabii burayı da almıştık. Buraya da genişleyeceğiz. Çınarlı'yı genişleteceğiz. Buraya Sanayi, Yavuz Sanayi sitesini genişleteceğiz. Şimdilik böyle ilerleyeceğiz. Tabii şu suyu kirletmeden bunu yapabilirsek daha tatlı olur. Şu su kenarına çok bulaşmadan şu alanları ekleyeceğiz. Elektrikte tabii problem var mı? Yok. Güzel. Şimdilik burada kaydı durduralım. Bir sonraki bölümde Salihli inşasına devam.